Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde geçiş dönemi Türk Edebiyatı'yla ilgili sorular çözeceğiz. Sorulara başlamadan önce geçiş dönemi Türk Edebiyatı'nın özellikle on bir ve on ikinci yüzyılları kapsayan İslamiyet'ten önceki dönemle İslami döneme ait unsurları bir arada barındıran dönem olduğunu hatırlayalım. İlk sorumuza bakalım nasıl yöneltilmiş, ilk sorumuz gelsin. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir şeklinde yöneltilmiş sorumuz. Alegorik bir eser olan Kutadgu Bilig'de söz konusu olaylar dört sembolik kişi etrafında geçmektedir. Bu kahramanlar vasıtasıyla yazar, insan mutluluğuna, sosyal düzene, devlet yönetimine ilişkin görüşlerini dile getirir. Evet, alegorik bir eser Kutadgu Bilig. Türk Edebiyatı'nın İslamiyet'le tanışan Türklerin kaleme aldığı ilk eseri olarak tanımlanır. Peki, eserin kahramanlarından boşluk bırakılmış adaleti temsil eden. Arkadaşlar, adaleti temsil etmesi yönüyle Kün Togdı hemen aklımıza gelir. Dolayısıyla ilk boşlukta Kün Togdı ismine yer vermemiz gerekir. Peki devam ediyoruz. Yine bir boşluğumuz var. Saadeti. Arkadaşlar saadet Aytoldu ile temsil edilir. Aytoldu'yu da ikinci boşluk için yazdık. Ve devamında yine bir boşluk, aklı temsil etmek, akıl. Dolayısıyla öğüt gibi düşünülebilir. Ögdülmüş ifadesi hemen karşımıza bir isim olarak çıkar sevgili gençler. Üçüncü boşluk. Ve son boşlukta ise akıbeti temsil eder diye verilmiş. Akibet, son, fena olarak da değerlendirilebilir arkadaşlar. Odgurmuş ismi hemen aklımıza gelir. Dolayısıyla Odgurmuş'u da yazdığımızda bırakılan boşluklara sırasıyla Kün Togdı, Aytoldu, Ögdülmüş, Odgurmuş isimlerinin gelmesi gerekir. Seçeneklere baktığımızda bu dizilim A seçeneğinde verilmiştir. Öyleyse doğru cevabımız A seçeneğidir sevgili gençler. Sevgili gençler, geçiş dönemine bir diğer soruyla devam ediyoruz. Bu parçada söz edilen eserin yazarı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde yöneltilmiş sorumuz arkadaşlar. Hemen bakalım. Türkçenin bilinen ilk sözlüğü. Bakın çok büyük bir ipucu zaten. İlk dil bilgisi kitabı ve ilk edebiyat antolojisi olma özelliğini taşıyan geniş kapsamlı bir eserdir. Yazılış amacı Araplara Türkçeyi öğretmek olan eserde yine önemli bir bilgi. Türk yurdunu merkeze alan bir dünya haritası yer almaktadır.
Sözlü geleneğe ait şiir örneklerine ilk defa bu eserde rastlanmıştır. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, bakın bilinen ilk sözlüğümüz ifadesi bizim için oldukça önemli. Yine yazılış amacı neymiş? Yazılış amacı, dikkat edin, Araplara Türkçeyi öğretmek diyor sevgili gençler. Öyleyse bu iki önemli bilgi hemen aklımıza hangi eseri getiriyor? Tabii ki Divanu Lügatit Türk adlı eseri getiriyor. Arkadaşlar Türk dillerinin ilk sözlüğüdür. Peki bizden ne isteniyor? Söz edilen eserin yazarı aşağıdakilerden hangisidir deniyor arkadaşlar. Seçeneklere baktığımızda sevgili arkadaşlar Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig adlı eserle hemen aklımıza gelecek isimdi. Bu nedenle eledik. Peki Kaşgarlı Mahmut. Evet, Divanu Lügati Türk adlı eserin yazarı Kaşgarlı Mahmut'tur. Bu nedenle hemen doğru cevabımız da ortaya çıkmış oldu sevgili gençler. B seçeneği olarak. Diğer seçeneklerdeki sanatçılarımızı da bir hatırlayalım. Hoca Ahmet Yesevi, özellikle Divan-ı Hikmet adlı eseriyle hatırlıyoruz. Edip Ahmet Yükneki, Atabetül Hakaik adlı eseriyle hatırlıyoruz. Bunlar geçiş döneminin önemli sanatçıları ve eserleriydi sevgili gençler. Alişir Nevai ise Çağatay sahası Türk Edebiyatı'nda on beşinci yüzyılda gelecek olan bir şairimiz, bir sanatçımızdı. Bunları elemiş olduk. Öyleyse doğru cevabımız Divan-ı Lügati Türk adlı eserin yazarı Kaşgarlı Mahmut. Cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Sevgili öğrenciler, geçiş dönemi Türk Edebiyatı sorularına bir diğer sorumuzla devam edelim. Numaralanmış cümlelerde yer alan bilgilerden hangisi Atabetül Hakaik için söylenemez? Arkadaşlar Atabetül Hakaik adlı eser Mesnevi tarzında yazılmış, Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alınmıştı. Bu ismi unutmayalım. Peki bakalım özelliklere. Hakikatlerin eşiği anlamına gelir demiş bir numaralı cümlede verilen ifade. Arkadaşlar Atabetül Hakaik, hakikatlerin eşiği veya gerçeklerin eşiği olarak da değerlendirebiliriz. Öyleyse verilen ifademiz doğrudur. Peki iki numaralı cümleye baktığımızda bir ahlak ve öğüt kitabıdır. Doğru. Ahlak ve öğüt kitabı olarak değerlendirilir. Peki üç numaralı cümleye baktığımızda Edip Ahmet Yükneki zaten en başta tanıtmıştık, tarafından yazılmıştır. Doğru bir bilgidir arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da işaretlemiş olduk. Yazımında ayet ve hadislerden yararlanılmıştır. Evet arkadaşlar, Edip Ahmet eserinin yazımında özellikle ayetlere, hadislere sıkça yer vermiştir. Böylece arkadaşlar ahlak ve öğüt kitabı konumuna büründürmüştür eserini. Öyleyse bu bilgi de bizim için doğru bir bilgidir gençler. Peki beş numaralı cümleye baktığımızda Türk Edebiyatı'nın ilk Siyasetnamesidir. Arkadaşlar, Türk Edebiyatı'nın ilk siyasetnamesi olarak tanıdığımız eser Kutadgu Bilig adlı eserdir. Dolayısıyla sevgili gençler, Kutadgu Bilig Türk Edebiyatı'nın ilk siyasetnamesi olmakla birlikte ilk mesnevisi, aruzla yazılan ilk eseri, İslamiyet'le tanışan Türklerin yazdığı ilk eser olarak Yusuf Has Hacip'le karşımıza çıkar. Bu nedenle verilen ifadeler içerisinde Atabetül Hakayık kavramına, eserine uymayan bilgi beş numaralı bilgidir. Öyleyse doğru cevabımız E seçeneğidir. Sevgili gençler, bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. Geçiş dönemi Türk Edebiyatı ile ilgili soruları çözmeye. Evet, sorumuz iki bin yirmi A Y T sorusu olarak geldi karşımıza. Yukarıdaki eser adları ile özellikleri eşleştirildiğinde hangi iki eser adı dışta kalır diyor soru. Hemen eser adlarını bir tarayalım. Divan-ı Hikmet verilmiş, Muhakemetül Lugateyn, Atabetül Hakayık, Dede Korkut kitabı ve Divan-ı Lugati Türk adlı eserler verilmiş. Eser özelliklerine baktığımızda şimdi eşleştirmeye başlayabiliriz. Ahmet Yesevi ve dervişleri tarafından öne çıkarılan bir tür. Arkadaşlar, Ahmet Yesevi ilk mutasavvıf Türk şairi. Dolayısıyla Hikmet adını verdiğimiz şiirleri tekke tasavvuf edebiyatına kazandırıyor diyebiliriz. İşte bu türe ait şiirlerin toplandığı eser olarak bilinirse Hoca Ahmet Yesevi'nin hemen Divan-ı Hikmet adlı eserle aklımıza geldiğini görürüz. Evet, ilkini eşleştirmiş olduk. Peki, devam edelim. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan bu eser Türkçe, Arapça sözlük niteliğindedir. Sevgili gençler, sözlük dedik. Türk dillerinin ilk sözlüğü, ilk dil bilgisi kitabı, İslamiyet'ten önceki döneme ait bilgiler barındırması bakımından oldukça önemli bir eser. Türk Edebiyatı'nın ilk sözlüğü olan ve Kaşgarlı Mahmut'un kaleme aldığı bu eserimiz Divanu Lugati Türk adlı eserdir. Bunu da eşleştirmiş olduk. Peki devam ediyoruz. Birçok hikayeden oluşan bu eser Oğuzların, dikkat edin Oğuzları anlatacak, sosyo-kültürel hayatını kurgusal bir anlatımla ele alır. Aslında diyebiliriz ki bu eser destan geleneğinden hikayeciliğe geçişin önemli bir basamağıdır. Ve son dönemde çok çok gündeme geldi. Özellikle Gümbet Nüshası, sonra Bursa'da bulunan nüshalarıyla beraber Türk Edebiyatı'nın arkadaşlar son dönemde yıldızı parlayan eserlerinden biri oldu yine tekrardan. Ve Dede Korkut Hikayeleri veya diğer adıyla Dede Korkut kitabını hemen görüyoruz. Bunu da şöyle eşleştirelim sevgili arkadaşlar. Öyleyse Dede Korkut kitabını da eşleştirdikten sonra geriye kalan Muhakemetül Lugateyn ve Atabetül Hakaik adlı eserler oldu. Muhakemetül Lugateyn de bir sözlük. Alişir Nevai tarafından kaleme alınan bu sözlük arkadaşlar Çağatay sahasında Türkçenin Farsçadan üstünlüğünü göstermek maksadıyla oluşturulmuştur. Peki Atabetül Hakaik ise hakikatlerin eşiği anlamına gelir. Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır. Eser özellikleriyle ilgili bilgi verilmediği için iki ve üç dışta kalacaktır. Bu nedenle doğru cevabımız da C seçeneği olur sevgili arkadaşlar.